4x4 Oto Ekspertiz Garantili Arabam E5 Tuzla Bayi'nden herkese iyi günler arkadaşlar. Bilinçli tüketici müşterimiz aracı henüz 13 kilometrede olmasına rağmen boya kontrolleri için merkezimize getirdi. Ülkemiz adına böyle bilinçli insanların olması bizleri gerçekten umutlandırıyor. Sıfır da olsa arkadaşlar araçlarımızı mutlaka yetkili TS belgeli merkezlerde boya kontrollerini yaptırmakta fayda var. Arkadaşlar malum araçlar genelde yurt dışından tırlarla, gemilerle gelip tırlara tekrar yükleniyor. Bu arada gemilerden indirilip indirilirken bazen ufak tefek kazalar olabiliyor, sürtmeler olabiliyor. Bu yüzden dolayı boyalar da yapılabiliyor. Sıfır da olsa araçlarımızı mutlaka TS onaylı merkezlerde boya kontrollerini yapmakta her zaman için fayda var. Bunu tekrar hatırlatıyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Arkadaşlar kilometreyi de görüyorsunuz, 13 kilometrede sıfır sayılır. Evet, garantili arabam Oto Ekspertiz Tuzla Bayi'nden herkese iyi günler diliyoruz. Hoşçakalın.